Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Granny Chapter 2 oynuyoruz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bol bol beğeni, yorum yapın yani. Diğer video yapmamışsınız. Şimdi bu Granny benle <clears throat> baş edemedi. Kocasını almış tutturmuş, kocam da kocam. Kocanın da senin de götüne koyayım. Haydi bismillah. Ay, elini şıklatayım. Hadi bismillah. Hadi inşallah. Olacak olacak olacak. Granny benim kocam değil karım olacak. Olacaksın. Irzı kırık yaşlı moruk orospu. Yanıksın Granny. Yanık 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 yanık. Yanık. Yanık Granny getireyim mi kardeş? Silah burada. Good night. İyi geceler demek Granny. Aram İngilizcen var. Yarramın başı. Geber orospu. Sana meşe odunu lazım. Meşe. Ya. Böyle işte merdivenden. I see you. Ne oldu? Aldın mı başını? Karının da senin de koyayım. Oo, eşyalar çok güzel yerde Granny. Çok teşekkür ederim Granny sana. Orospusun biraz ama idare edeceğiz. Oh, virenç falan da burada. Of, çok iyi çok iyi. Şuradan da weapon key çıkarsa Allah. Lan ne elektroşoku, size direkt mermiyle tecavüz edeceğim. Granny bu tür söylemenden Allah kurtaracak. Oh, bu da burada mükemmel. Bunu açak da sonra uğraşmayak. Açıl susam açıl. Kapan susam kapan. Açıl. Wrench de orada. Pompalıyı alıyoruz. Şakşuka. Şakada şuka. Granny. Hiç korkmayacağım. Normalde elinde elektrikli şok olduğunda korkuyordum. Bunda iki mermi var. Bunun mermisi takılı kalsın. At buraya abicim. Allah razı ki ya. Vallahi bu oyunu seviyorum bazen.
Ama bak bunun ucu var ya Granny. Lan Gulyabani'nin sopasına benziyor. Yemin ederim Gulyabani'nin sopası gibi. Orospu çocuğu Granny. Nereden buldun bunu ya? Benzin. Lan. Orospu gel. Gel gel, acımayacak gel. Hiç korkmuyorum senden. Direkt burada seni bekliyorum. Orospu. Orospuya bak nasıl uçtu amına. Yanık. Kocanı da çağır da onu indireyim. Hadi örümceğinizi vurmaya gideceğim daha ya. Köpeğinizle mi uğraşacağım ben? Padlock key oradaysa evlere şenlik. Kızımız var. Bizim de onda gözümüz var. Belki biraz da nazımız var. Granny'yi sikeceğim vallahi. Öğrenci al, öğrenci al. Çok harikasın. Lan. Spark plug burada. Oo, tekneden de kaçalım. Köpek. Arkadaşlar ama şöyle bir şey var. Bu köpeği vuracağım. Bir mermi hakkım kalıyor. Onda da ikisi aynı anda gelirse ölürüm. İkisi aynı anda gelmemesi lazım. Hızlı ilerliyoruz bu arada. Hiç ölmeyeceğim. Demin yarım saatlik bir video çektim. Bu it beni hep ısırdı. Sinirliyim lan. Gel buraya. Lan. Mermi al şuradan. Kalmadı mı? Allah kahretsin. Mesela bunun yanında ne var? Onu alayım, geri çekileyim. Yukarı çıkmam lazım. Helikopter key. Lan boşuna ben bu iti öldürdüm. Mermi mermi mermi. Merhametsiz bunlar. Eşya bakarken bile öldürüyor orospular. Orada bir şey çıkmadı. Yani ben oradan bir padlock key beklerdim oyun.
Yukarıya bakacağım. Sonra o ikisini bayıltıp aşağıdan crowbar'la açılan yeri açacağım. Burada ne var? Handwheel. Bu şeyi açıyor. Kapının demirini at. Şurayı vurayım mı lan? Bunlar normal, burası açık kalsın. Su içmem lazım. Susadım Granny. Oha. 10 kilometre uçtu amına kodumun kaşarı. Geber orospu. Hadi Grandpa şarkı söyleyelim. Kim bu gözlerindeki yabancı yaralar beni yüreğimden. Hani ben olacaktım yalancı başımın tacı. Hanım Granny'nin. Sikli bayan Granny. Grandpa'yı kocan olarak kabul ediyor musun? Maalesef evet. Crowbar. Lan nereye attık şeyi? Buraya atmadım. Şurada mermi var lan. Bir dakika. Aşağı mı attık? Baga girdiyse var ya sıkarım ben onu. Halam burada buna inmiş. Silahı at. Senin okuduğun mektebin ta AMK oyun. Orayı açmak istemiyorum. Niye derseniz çünkü bu çift taraflı gelirler. Bir oradan bir buradan arada sıkıştırır kahpenin evlatları beni. Ben bunlarla mı uğraşacağım ya? Yani nerede doğuyorlar hiçbir bilgim yok.
İnanın bilmiyorum. Susadım, su içmem gerekiyor. Susadım Granny. Oyun harikasın da. Kaçtık, bitti. Ulan 10 dakikada oyunumu bitirdim ben. O zaman biraz bunlarla oynayalım. Ne dersiniz? He? Oyun oynamayı seviyorsunuz madem Granny. Bir yerden kaşar ayak sesi alıyorum. Kaşar ayak sesi. Ay buradan geliyormuş. Kokusundan anladım. Allah, mermi bitti. Sana da elektroşok nasipmiş be dede. Vallahi ya. Gel buraya. Geber. Geber. Diz çök, aferin dede. Yemin ederim çok şanslısın. Silahla ölmedin. Anah kaçtık bu arada. Şey nerede? Baz okey. Onu aray şimdi 2 saat. Allah kahretsin Granny ya. Nereye koydun Allah bilir. Dur. Mermi de bulamayacağız, bitti. Lan. Şey vardı burada. Lan neydi onun adı? Ha o yukarıda. Ben onu aşağı atmadım. Kapının demiri. Neyse tamam. Şimdi gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Bak bunu. Kapının demirini açacağız bununla. Şurada bir saniye mola vereceğim. Granny su içip geliyorum hemen. Granny.
Geldim Granny, geldim. Allah'ın cezası karı, geldim. Elektroşok da yok, mermi de bitti. O zaman bunları yukarı çekeceğim. Benzin, spark plug, boat key de burada. Yine padlock key kalıyor. Granny kesin buraya geliyor. Salak. Hani ikiniz bir gelmeyin amına koyayım. Amına kodum çocuğu. Pi. Biliyordum arkadan geldiğini. Ya biliyordum ya. Sinirimden konuşamadım şu an, evet. Biliyordum. Amına kodumun, yine mi sen ya? Ya bir siktir git, sal beni, sal ananı. Gel buraya. Dede hazretleri. Orospu evladı, gülme gülme. Amına koyarım senin ha. Orospu, orospu. Orospusun. Birini vuruyorum, diğeri geliyor, diğerini vuruyorum, diğeri. Yeter ulan.
Için hala bekliyorum.
Pi.
Borsa İstanbul tarihi rekorlarını kırıyor ama sen nereden hisse senedi alacağını bilmiyor musun?
Ay.
Cevap basit.
Tansiyonum yükseldi yani.
Ortakta.
Ay.
Granny Granny, bu da Grandpa, bayılırım saksolara. Hop hop hop. Şimdi sokacağım size. Aklını alacaksın bir ara. Ekran dönmez oldu, baka gitti. Şu silah hemen şurada bak. Dede nerede? Geber orospu. Zıplama. Yatarken vurdum seni. Ne demişler? Keser döner, sap döner. Gün gelir hesap döner. Dede. Hastasıyız dede. Sen de geber lan haşar. Salaklar siz. Bundan baş edemeyeceksiniz oğlum. Eceliniz olacağım, eceliniz. Orospu çocukları. Ananı sikeyim, hadi güle güle bana. Yar saçlarım lüle lüle, Granny sana güle güle. Gidiyorum işte orospu. Gidiyorum işte orospu. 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 Kaşar Granny. Evet gidiyoruz, bitti. Granny gidiyorum ha. Hakkını helal et. Etmezsen de senin tamam mı iki. Lan burada mermi varmış. Son bir kere vuracağım bunları. İntikam yemini. Ne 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 ne. Ne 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 ne. İntikam yemini. Yemin ederim. İntikam yemini. Şunu da ver door handle. Bize güle güle Granny'ciğim. Kına yak götüne inşallah. Bitti. Ama intikam yemini. Oynayacağım oğlum sizinle. Oh be. Çok güzel. Rahatladım. İntikam yemini. İki kere. Bir, iki gün. Kaçıncı gün bilmiyorum. Dedeyi yatarken vurdum. Geberdi orospu çocuğu. Kaşar teyze. Gidiyorum ben, hakkını helal et. Helal etme zaten. Orospu benim senin hakkım. Benim hakkım sana helal değil. Geber. Nereden geleceğini de bilmiyorum. Köpeğinizi de vurayım mı gitmeden?
Lan. Oyun kasıyor, oyun kasıyor. Kızıyla orospu kızıyla kendi orospu resmini koymuş amına koyayım kaşarı. Hadi gel be ananı sikeyim. Geber orospu, geber. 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 Geber amına kodumun kaşarı seni. Geber. Yarrağımın başı, itaat et yoksa ölürsün. Geber amına kodumun çocuğu. Sit. Orospu çocuğu. Al bu silahı da kullanmayı öğren. Granny 3'te ben sana öğreteceğim kullanmayı. Arkadaşlar bu arada Granny 3 videosu gelsin mi yorumlara yazın. Bitirdik. Uğurlar olsun. Gidiyoruz. Aslında gemiyle de kaçabilirdik. Yallah. Bismillah. Açıyorum. 1, 2, 3. Bitti. Kaçtım. Koydum size böyle. Hadi birbirinize fanferifin fana geçin şimdi siz. Orospular siz. Orospu çocukları. The end. Tabi oğlum bitiririm. Orospu çocuklara. Neyse arkadaşlar, umarım güzel bir video olmuştur. Like atıp yorum yapmayı mutlaka unutmayın. Seviyorsunuz. Bay bay. Granny 3'te görüşürüz. O daha zor bu arada. Bay bay. Kaydık. Kapan artık.